Tabii ki de en güzel uçak kızların uçağı. Siz şimdi görürsünüz.
Hayır, en iyisi erkeklerinki. Hadi koçlarım, hadi bakalım işe koyulalım. Şimdi onlara gösterme vakti.
<laughs> Dans ediyorlar. Şimdi onlara göstereceğiz kızlar. Hadi bakalım şu uçağımızı birazcık aşkolaştıralım. Böyle pembiş pembiş yapalım her tarafını.
Berca abla ben yapacağım. Ben pembe yapacağım her tarafını. Ay evet aşko, ben de her tarafını ben pembe yapacağım.
Tamam kızlar, yapalım yapalım. Hadi şimdi ilk önce blok almakla başlayalım. Bakalım hangi blokları kullansak. Oo, şu güzel renkmiş. Şu pembe bloktan kesinlikle kullanacağız. Hatta ve hatta şöyle yapalım. Şuraya pink yazalım. Bütün pembe blokları görelim. Hangi bloklar var? O bloklara bakalım. Ona göre bir tane güzel blok bulup uçağımızı pembe yapacağız. Hatta şu kalpli pembelerden bile kullanabiliriz. Kalpli pembe bloklar çok güzel. Hmm, başka hangi bloklar var? Bakalım şöyle, bunlar var, bunlar var. Geç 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 geç. Buldum. Şunları zeminde kullanabiliriz. Şu pembe blokları veya, veya şu pembe blokları e, uçağımızın zemininde kullanabiliriz. Veya şu da olabilir. Hepsini teker teker deneyeceğim. En güzel uçak kızların uçağı olacak. Onlar şimdi görür. Ha? Aa, ne yaptılar ya? Uçağı bayağı mavi mavi yaptılar. <laughs> Ama hiç beğenmedim ben. Kızlar şimdi bizimki mükemmel olacak. Mükemmel. İlk önce e, şuralara birazcık pembe blok eklemekle başlayacağım. Ama ne tarafa eklesem bir bakayım. Şimdi kuyruğumuz pembe. Bence biz kanatlarımızı da pembe yapalım. Ne dersiniz?
Ay aç kutu, ay ay düşüyorum, ay aç kutu, ay.
Ay <laughs> Aslı polis. Ay <laughs> ne oldu ya Aslı polise?
<laughs> Berca abla Ayşe Polis baga giydi galiba. Şimdi öldü.
Neyse tekrardan doğar herhalde. Aslı polis iyi misin? Ay Allah ya. <laughs> Kız bekle, bekle sen burada. Tamam ben yapacağım, merak etmeyin.
Tamam ben bekliyorum burada. Hadi Berca abla yaparsın.
Şimdi aa buralar yarım blokmuş. Tamam o zaman şöyle yarım bloklara bakalım. Ee, şu mor bloğu kullanabiliriz aslında. Tamam olur. Şimdi arkadaşlar burayı set çekeceğiz. Ee, ilk önce şuraya bir gelelim. Şuradan şöyle bir tane up bir yapalım. Şimdi buraya bir tane, ay pardon. <laughs> Şuraya bir tane set çekeceğiz. Setle uçağımızın kanatlarını pes pembe yapacağız. Bir tane şuradan kopyalıyoruz. Bir tane de buraya geliyoruz. Şuradan mı kopyalayalım? Bir tane de bakalım. Hmm, şurayı şöyle birazcık uzatalım. Şöyle aşağı doğru uzat. Tamam. Bir tane de şuradan kopyalıyoruz. Şimdi hemen komutumuzu yazıyoruz. Şu blok komutunu yazacağız. Bir de şu blok komutunu yazacağız. Hemen şunları yazıp geliyorum. Evet. Hazır mısın kız Beksenk? Şimdi sihir yapıyorum.
Yap Berca abla, ben arkandayım.
<laughs> Ya yerim seni ya. Çok tatlısın. Hoppa. İşte yaptım. Hokus pokus.
Aa, mor oldu buralar. Çok güzel oldu.
Evet çok tatlı Oldu. Vay be, çok şeker oldu. Tamam süper. Bence bu kadar yeter ya. Alttaki bloklar beyaz kalsın. Yoksa çok böyle mor durur, boğuk durur.
Evet evet böyle kalsın, mükemmel oldu.
Evet ya, çok beğendim. Şimdi hemen gidelim. Aa, bir dakika, uçağımızın u- uçmasını şöyle engelleyecek blokları kıralım. Şimdi arkadaşlar aynı şeyi buraya da yapacağım. Çünkü diğer taraf aşırı tatlı oldu. Hemen şuraya da bir tane up birimize yazalım. Buradan şuraya gelelim. Şimdi bir de nereye kadar olsun? Tam buraya kadar olsun. Bir de şuraya bir tane hemen deminki komutumuzu yazıyoruz. İşte hadra kadabra.
Vay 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 Berca ablam yapıyor ya.
Görmedin ki diğer kanadı. <laughs> Allah'ım ya. Şimdi bir de arkadaşlar şu güzel uçağımın böyle burnu varmış gibi yapacağım. Şuraya pembe blok koyacağım. Şöyle. Aa, e, tamam olur, niye olmasın ki? Bakayım şunu şöyle yapabiliriz. Ha, çok tatlı oldu. Ya çok şeker oldu. Bir de uçağın gözleri var gibi de yapabilirim. Aa, hatta uçağın gözleri değil, uçağın önündeki camları pembe yapalım şöyle. Evet. Ha, şöyle şuraları da pembe yapalım. Ay çok tatlı oluyor. Şuradaki camların hepsini pembe yapacağız. Şuradaki camları da pembe yapalım. He, şurada bir tane daha var. Şunda. Şurada var mı? Heh, şurada var. Evet. Sizce nasıl oldu? Yorumlara yazın. Şuraları da şöyle şöyle şuraları kapatalım. Buralar da camlı kalsın. Heh, böyle daha ferah gözükür. <gasps> Çok tatlı oldu ya. Çok havalı duruyor da bu pervanede bir sıkıntı var. Şu pervaneyi bir düzeltelim. Yoksa uçuşumuzda kötü etkiler bizi. Şurayı şöyle düzeltmemiz gerek. Burayı da şöyle düzeltmemiz gerek. Şöyle. Hmm, tamam böyle böyle iyi mi? Bir dakika, şurayı nasıl düzeltebiliriz? Şöyle yapalım. Aa, böyle değil böyle. Tamam işte bu pervane de düzeldi gibi. Hatta şuraları da şöyle düzeltebiliriz. Şöyle olsun. Tamam, pervanemiz de iyi. Evet kız bebek hazırsan uçağımızın içine giriyoruz.
İçine mi? Nasıl yani, içinde mi yapacağız?
Evet, haberin yok mu? Bakayım erkekler ne yapıyor? Bu onların uçağı çok karışık oldu gibi ya. Durun şimdi ben şuraları... Ee, bu uçağın camları... Bir dakika ya, bu uçağın içerisi... <gasps> Aa, bu ne ya? Böyle bir şey mi var? Kız bebek bu uçağın içine ne olmuş? Uçağın içi taşla olmuş. Ya of, kesin erkek. Ha? Aa, aa gitti. Kız bebek oley be, gitti gitti, düzeldi.
Ya var ya kesin bunu Kerem komiserler yapıyor.
Evet ya, kesin onlar yapıyor uyuzluk olsun diye. Ama ben onlara göstereyim. Şimdi ben uçağımın içini yapmaya başladım. Hele bir siz bir şey yapın benim uçağıma. O zaman görürsünüz siz. He? Aa, uçağa göz yapıyor.
<laughs> Tatlı oldu aslında, komik duruyor ama güzel de duruyor. Şimdi bu güzel uçağıma şöyle giriş kapısı yapalım. Ee, burası hostes, pardon pilotların olacağı taraf arkadaşlar, biliyorsunuz ki burada pilotlar olacak. Hemen pilotlarımıza şöyle oturabileceği güzel bir koltuk koyalım. Mesela şunlar olabilir. Ee, ya da şunlardan da koyabiliriz. Bakayım hangisi daha tatlı duracak. Şunu koyabiliriz aslında. Bakayım, aynen bunlar çok güzel oldu. Ee, şu öne direksiyonu nasıl yapacağız ya? Buraya direksiyonu koymamız gerek. Tamam, ben o direksiyonu halledeceğim bir şekilde. Şimdi buraya gireriz. Burada ilk önce bir dakika. Alarm olması lazım. En önemli şey alarm ama alarmın ismini bilmiyorum. Alarmın ismi ne olabilir? Hmm, alarm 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 bakalım. Bu arada hiç yorum çıkmadı. Acaba bir önceki videoma kimse yorum atmadım yani. Üzülüyorum arkadaşlar. Siz yorum atmıyor musunuz bana? Yorum çıkmadı. Ha bu arada e, çok istemişsiniz. Cuma günü facecam'li video gelecek. İnşallah bir sıkıntı, bir sorun çıkmazsa Cuma günü kesinlikle yayınlanacak bu facecam videomuz, yani yüzümün gözüktüğü video Cuma günü gelecek on sekiz kırkta. O yüzden beklemede kalın. Şimdi hemen oyalanmadan uçağımızı yapmaya devam edelim. Ee, başka ne koyacaktık buraya? Bir bakalım, şöyle bayağı bir eşya bakacağız. Ha, alarm koyacaktık. Alarmlar nerede? Onlara bakalım.
Bu bir, bu iki, bu da üç. Ben de sizi çok seviyorum arkadaşlar.
Ne oluyor ya? Kız bebek Sonic kimle konuşuyor? Hey kız bebek Sonic, ne oldu? Birileri mi geldi? Ne oldu?
Hayır Berca abla bak arkadaşlar canım arkadaşlarımız yorum yazmış.
Yorum mu? Ah, yorum! Oo, hem de upuzun bir yorum. Vay be, ne kadar uzun bir yorum bu böyle. Bakalım kimden gelmiş? Refiye Kurnaz'dan gelmiş. Refiyeciğim teşekkür ederim şimdiden güzel yorum için. İyi ki Berca abla, iyi ki varsın. Seni çok ama çok seviyorum. Ya kız bebek Sonic baksana ne yazmışlar.
Ya ben de sizi çok seviyorum ya. İyi ki varsınız iyi ki.
<laughs> Kız bebek Sonic'i de çok ama çok seviyorum demiş.
He? Beni mi? Beni mi? Ya yerim sizi ya. Çok tatlısınız.
Evet arkadaşlar ya, iyi ki varsınız. Vallahi siz böyle güzel yorum yazınca biz çok mutlu oluyoruz. Çok seviyorum sizi. Şimdi bakalım başka ne yazmış. Ve kız bebek Sonic çok tatlı Berca abla, benim yorumumu da çıkar lütfen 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 demiş.
Ya Berca abla valla çok tatlılar. Teşekkür ederim Lafiyeciğim.
<laughs> Teşekkür ederiz Refiyecik. Çok sağ ol güzel yorumun için. Şimdi şöyle uçağımızın için tekrardan düzenlemeye devam edelim. Bu arada arkadaşlar sizler de böyle güzel yorum yazarsanız videoda yorumunuz çıkabilir, gözükebilir. Şimdi Ee, bir uçağa neler konulur? Tamam durun, ben o, o alarmı birazdan bulurum. O sırada uçağın içini yapacağız. Ben uçağı tabii ki de business uçak yapacağım. Business olacak uçağımız. Yani business ne bilmeyenler varsa V I P gibi düşün. V I P uçak yapacağım yani. Hani böyle pahalı uçaklar oluyor ya, özel uçaklar. Öyle bir şey yapacağım. Ee, şöyle nasıl yapacağım öyle bir şey içinde. Ben şimdi koltukları arkadaşlar şöyle koltuklara bir bakalım nasıl bir koltuk koyabiliriz. Şimdi mesela e, normal uçakta sandalye gibi tarzı oluyor ya, böyle daha şöyle şu tarzı oluyor. Ben koltuk koyacağım. Böyle duydunuz, yanlış duymadınız. Erkek tarafı da yapacağım, kız tarafı da yapacağım. Şöyle yeşil, sarı, rengarenk yapalım, hatta daha tatlı durur. Şöyle her renkten alalım. Başka hangi renk alabiliriz? Kırmızı da belki olabilir. Tamam, bu, şu, bu renkler yeter şimdilik. Şimdi bu renklerle arkadaşlar mesela ha, bu böyle oluyor. Tamam, böyle olsun. Evet evet, böyle de çok güzel. Şimdi şurayı şöyle de yapabiliriz aslında. Bakayım. Ha, böyle de güzel duruyormuş ya. Tamam o zaman şimdi buradan bir giriş var ya. Şurada hatta şöyle bir yemek masası olur. Olur mu? Ya da şuraya bir tane şöyle bir alan yapalım. Şöyle şu kadar mı olsa? Biraz geniş olsun. Geniş geniş olsun. Aynen aynen tamam. Şuralar erkek bölümleri arkadaşlar. Hatta şöyle erkek değil de şöyle renkli yapayım. Bir taraf e, erkekimsi, bir taraf böyle kızımsı. Karışık olsun yani, fark etmez. Heh, burada da yemek alanları olsun. Şuraya şöyle büyük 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 şöyle alan yapacağım. Buraya da televizyon koyacağım arkadaşlar. Ayrıca bu uçakta televizyonla izlenebilecek yani. Yanlış duymadınız. Uçakta televizyon izlenebilecek. Evet, doğru duydunuz. Şöyle şurada uçakta televizyon izlenebilecek bir alan yapıyorum. Bakayım. Şöyle şu kadar da yapsak olur. Tamam, bu kadar yeter. Şimdi şurada televizyonumuzu izleyeceğiz. Hatta şu büyük televizyon vardı ya, şu büyük televizyondan koyalım şöyle. Ha, bakayım. Of of of, ne de güzel duruyor ha. Vallahi yapıyoruz bu sporu. Şimdi şu pembe koltuklar nereye gitti ya? Pembe koltuklardan da şu tarafa koyacağım. Heh, şu pembe koltukları alalım. Şuraya da şöyle pembiş pembiş koltukları koyalım. Ama durun, şu pembiş koltuklar şu cam kenarında olsun. Cam manzaralı. Ay evet ya. Vallahi çok güzel oluyor ha. İçime sindi bayağı. Şuraya da şöyle koyalım. Heh, tamam. Şimdi buraya bir dakika. Table, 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 table. Bakalım nasıl bir masa koyabiliriz. Şu masalar kısa mıydı? Bu masalar olabilir. Hmm, şu ortaya sehpamsı masa koysak mı ya? Bir bakalım başka neler var. Şöyle yemek masası koyabiliriz. Mavi alalım yemek masasını. Ya da mor hiç kullanmadık. Mor da alabiliriz. Başka başka başka. Bakacağım bayağı bir masa bakalım. Şu masayı da bir bakalım. Kısa mı uzun mu? Şunlara şöyle bakalım. Tamam. Heh, şu masalar kısaydı. Şu masalar çok güzel olur gibi. Bakayım. Oo, tam istediğim gibi oldu.
Şöyle her tarafa koyalım şunlardan. Tamam. Şimdi şu ortaya gidelim. Ortaya da şöyle sehpa koyalım. Of var ya arkadaşlar. Yeme de yanında yat <laughs> yani. Çok güzel bir uçak oluyor. Şuraya da şöyle, hmm, şöyle masa koyacağım. Burası da büyük cam manzaralı köşesi olsun uçağın. Şöyle şuraları kapatalım. Hemen şuraya tekrardan birazcık da mor cam koyalım şuralara. Şöyle şuraları kıralım hemencik. Ha, çok güzel oluyor ya. Şimdi buraya ee, neydi? Chair mi yazıyorduk? Chair, chair yazalım. Yok bir dakika yanlış oldu.
Berca abla nasıl gidiyor? Yapabiliyor musun? Ee, yapamıyorsan ben sana yardım edebilirim. İstiyorsan ben yardım edeyim yani. Sorun olmaz. İstemiyorsan da kapıda durayım yani. Ben e, zaten burada uslu uslu duruyorum yani. Asla kötü şeyler yapmıyorum Berca abla. Geleyim mi ben de?
<laughs> Ya kız büyük zengin ne diyorsun? Tamam istiyorsan gelebilirsin. Şöyle sandalyelerimizi de koyalım. Ne? Of, of çok güzel oluyor. Şunu şöyle koyalım. <gasps> Çok şeker oldu bence ya. Ne diyorsunuz? Nasıl oldu? Ben gerçekten çok beğendim. Şöyle şu camlarımızı da değişelim. Hatta şuralar birazcık şöyle beyaz olabilir. Çok rengarenk oldu gibi. Şuraları da şöyle düzeltelim. Cam koyalım. Oo, hatta durun. Şurayı şöyle komple cam yapabiliriz. Bakayım. Aynen. Tamam ama çok cam iyi değil arkadaşlar uçakta. O yüzden şuraları kapatalım. Ha, çok güzel oluyor bence. Ne diyorsunuz? Nasıl oldu? Oo, gerçekten V I P uçak gibi oldu. Şuraları komple şöyle cam yapalım. Hı. Şurayı kapatabiliriz. Zaten televizyonun arkası gözükmüyor. Şuralara da cam koyabiliriz. Canım arkadaşlarım küçük bir aksilik oldu. Kusura bakmayın. Şimdi birazcık bizi böyle oyun geriye atmış. Hemen şuraları şöyle düzeltelim. Camlarımızı tekrardan koyacağız. Bir dakika burası simetri olmadı. Heh. Şu camları hemencik tekrardan yerleştirmemiz gerekiyor. Birazcık geriye gittik. Bu koltukların köşesi niye böyle siyah duruyor ya? Anlamadım gitti valla. Şuraları komple kapayacağım. Televizyonun arkası gözükmüyor dediğim gibi. He, şuraları komple kapa kapa kapa. Evet. Şimdi ne yapacağım tahmin edin. Şimdi buraya ne yapacağım? Bir düşünün bakayım ne yapabilirim, ne yapmayabilirim. Bence birkaçınız tahmin etti gibi ya. Evet evet doğru bildiniz. Buraya yatak yapacağım. Uyuma alanı bile olacak şimdi bu uçakta. Şöyle hemen yataklarımızı koyuyoruz. Mavi koyalım, sarı koyalım, yeşil koyalım. Heh, rengarenk. Şöyle şuraya bir yatak. Hatta şöyle ranza tarzı mı yapsak? Ranza oluyor mu? Ranza olmuyor galiba. Şöyle yapabiliriz bakayım. Ha evet böyle de oldu gibi. Aa ya da ya da ya da buldum. Şöyle yapalım. Şuralara şöyle ay ayrılsın böyle hani rahatsız olmasın müşteriler.
Vay be, gerçekten güzel oldu ha. Şöyle yaparsak. Evet evet. Evet arkadaşlar. Yapıyoruz bu sporu ya. Vallahi güzel oldu bakayım. Oo, buralarda ne güzel oynur. Hatta durun durun. Aklımda iyi bir fikir var. Şuradaki camı kapayabiliriz. Ya da buraya büyük bir cam da yapabiliriz. Heh, şöyle manzaralı yatak keyfi. Ay bence çok güzel oldu ya. Ne diyorsunuz? Evet, güzel oldu dediklerinizi duyar gibiyim. Şuraya da şöyle bir yatak daha koyalım. Heh, mükemmel, mükemmel. Şöyle ben var ya bu uçak için yani beş bin dolar bile öderim. Bakar mısınız? Yataklı uçak. Hmm, sadece şu yemek masasını biraz daha buraya çekebiliriz. Şuradaki yatanlar rahatsız olmasın diye. Hemen şöyle düzeltelim. Şurayı şöyle yapalım. Şurayı şöyle düzeltelim. Şu sandalye masaları hemen kıralım. Şu sandalye masaları biraz daha bu tarafa doğru koyacağım. Müşterilerimiz rahatsız olmasın. Rahat rahat uyuyabilsinler. Şuraya bir tane daha yatak koyabiliriz şöyle. Ee, çok güzel oldu ya. Gerçekten çok beğendim. Şuraları da kapatalım. Oh, tamam. Şimdi bakalım ne koyabiliriz? Halı koyabiliriz. Hiç halımız yok. Halı böyle zengin gösterebilir uçağımızı. Bakayım. Hmm, kırmızı halı. Evet, çok şık durdu. Şöyle uçağımızın ortasında bir kırmızı halı olsun. Heh, şöyle şöyle şöyle. Of, var ya bence gerçekten çok şık bir uçak oldu. Bir de bir bakalım başka ne koyabiliriz? Evet, buraya ne ekleyeceğimi çoğunuz tahmin edemeyecek. Buraya çok güzel bir şey ekleyeceğim. Hmm, şöyle ilk önce bir ye- yemek koyalım masamıza da. Ee, ben onları nerede bulacağım bir bakalım. Hmm, bu değil de böyle hani ne deniyordu onlara ya? Oyun makinesi vardı ya. O oyuncaklar neredeydi acaba ya? O makinelerin olduğu bir kısım vardı. O makineleri bul bulayım bir saniye. O makineleri bule- bulayım. Buraya o oyun makinelerinden koyacağım. Çok güzel olacak yani. Uçakta yok yok gerçekten. Uçağa şöyle ışık bile ekleyebiliriz. Neden olmasın ki? O bile olur. Şöyle bir bak. Aa, spor aleti. Oo, bence var ya kesinlikle koymalıyız. Şöyle en azından bir boks makinesi koyalım. <laughs> Gerçekten çok mantıklı bir şey. Hmm, oyuncak değil de böyle heh, şu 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 şunu arıyordum. Evet, şunlardan koyacağım bakayım. Oo, gerçekten çok iyi fikir. Bu buraya sığar mı? Şöyle hmm, bu birazcık yer kapladı. Şöyle koyalım. Ha, şimdi oldu. Şu tarafa doğru da koyabiliriz bakayım. Oo, evet, şimdi oldu işte. Bir de bir de bir de bir de şu boks makinesini de şöyle şuraya da boks yeri koyalım. Oo, vallahi mükemmel oldu. Şu masaya da hemen şöyle yemeklerimizi diziyoruz. Tamam, bizim herhalde uçağımız neredeyse bitti gibi. Şunu şuraya koyabiliyor muyuz? Heh, koyduk. Bir de e, bir şey daha vardı aklımda. Heh, şuraya da oyuncak koyabiliriz. Bu ne işe yarıyor? Bunu bilmiyorum. Oo, yangın tüpü kesinlikle konulmalı. Şöyle gidelim bakalım. Ha, oyuncak koyacaktık. Bir tane de oyuncak kutusu koyalım. Bence bitti ya, bu kadar. Şuraya şöyle oyuncak kutusunu koyduk mu? Hmm, bir de şöyle yangın tüpümüzü de koyduk mu?
Evet, şöyle şu, şu yangın tüpünden bir de şu araya koyalım. Çok önemli. Şuraya öne koyalım. Tamam. Süper oldu ya. Buraya da küçük bir mutfak yaptık mı uçağımız komple bitiyor. Siz olsaydınız bu uçakta uçar mıydınız? Lütfen yorumlara yazın. Bence uçardınız çünkü gerçekten çok severek yaptım ben bu uçağı. Çok beğenerek yaptım. Çok hoşuma gitti benim. Yani umarım siz de beğenmişsinizdir uçağı. Şuraya hemen şöyle tatlış beyaz bir mutfak yapalım. Uçak beyaz oluyor ya. Uçağı böyle ayak uydursun mutfağımızda. Hmm, ne olur mutfakta? Davlumbaz, davlumbaz, davlumbazla buzdolabı nerede? Yukarıda mı? Heh, şöyle buzdolabını küçük alalım. Çok yer kaplamasın. Ocağımızı koyalım. Davlumbazımızı da koyalım. Uçakta davlumbaz olur mu hiç bilmiyorum ama oldu işte. Olsun. Şöyle şuraya da musluğumuz, şöyle dolabımız, çekmecemiz, üstlere de dolaplarımız. Oh, vallahi çok şık oldu. <gasps> Eyvah, yanlış yaptık. Yanlış bir şey yaptık. Şuraya buzdolabımızı koyalım o zaman şöyle. Hı. Tamam. Hatta şöyle şuraya bir tane daha buzdolabı koyalım. İkili olsun. Şurada da tezgahlarımız olsun. Şöyle. Tamam. Gerçekten çok şık oldu. Şu davlumbazı o zaman şuraya koyup şuraya da dolabı koyacağız. Buranın üstünü de kapamam <laughs> gerekiyor. Yanlışlıkla üstü de kırdık. Şimdi şuraları da şöyle yalandan çorba koyalım şimdilik. Sonrasında taze taze çorbalar, yemekler yaparız burada. Şöyle ekmek kızartma makinesini de koyalım. Heh. Bence çok şık oldu ya. Gerçekten çok içime sindi. Ocağa koymayı unutmuşuz. Ocağa da koyalım. Evet, böyle güzel de bir mutfağımız oldu. Buraya e, şöyle pembe bir halı da koyabiliriz. Halılarımızı da şöyle serelim. Oo, çok güzel oldu. Gerçekten çok beğendim ya. Bakın şöyle bir son kez de gezdireyim sizi uçağımda. Buraya da şöyle direksiyon ekleyeceğim. Onu da ekleriz. Böyle uçağımızın ön tarafı, burası mutfak tarafı. Şurayı <laughs> düzelteceğim, oraya bakmayın. Burada da müşterilerimizin rahat rahat uçabildiği bir yer. Şimdi gidelim bakalım, galiba tuvalet olması lazım. Tamam, süper, tuvalet var. Tuvalet yapmamıza gerek yok. Hmm, bir dakika, eksik bir şey var. Heh, tamam. Şuraya merdiven ekleyelim. Şurayı kıralım. Tamam, oldu. Şimdi mükemmel oldu. Evet, şimdi erkeklerin uçağına gidelim bakalım erkeklerin uçağı nasıl olmuş. Kız bebek Sonic uçağımız mükemmel oldu. Üzülerek şu yorumu da kıracağım ya da bu yorumu kırmaya kıyamıyorum. Bu yorum dursun bence. Uçağımıza hava kattı. Evet bakın, tamam, çok güzel duruyor. Ay bu ne be? Aa! <laughs> Bu ne ya? Erkekler ne yapmış? Resmen Şimşek McQueen'i Şimşek McAirplane yapmışlar.
<laughs> Mac Airplane mi? Gerçekten çok güzel oldu.
Evet ya, çok iyi olmuş. Bakın bizim uçağımız nasıl?
Oo, bakayım. Vay, tatlış olmuş.
Evet, şimdi ilk olarak sizin uçağınızı gezelim Kerem Komiser. Sanırım uçağın dışı böyle gördüğümüz kadarıyla. Evet, burada da uçağın girişi var. Bakıyoruz. Buradan girdik. Vay, burada kocaman galiba projeksiyon gibi yerler.
Evet, burada acil müdahale alanı var.
Oo, iyi iyi, mantıklı olmuş. Vay, burası da uçağın uçma yeri.
Oo, direksiyon. Direksiyonu benden mi çaldın Kerem komiser? Şşş, sakın söylemeyin.
Yo, sen iki de mi böyle?
Evet ya, neredeyse aynı yapmışız.
Allah Allah. Aynı yapmışız herhalde. Neyse tamam işte buradan böyle gelin. Şimdi buradan devam ediyoruz.
Ay takıldım. Heh, geliyorum. Burası sanki biraz boş olmuş ya. Buraya aslında bir şey ekleyebilirdi yani. Evet buradan böyle. Oo, çok şık. Evet mükemmel olmuş. Şık ama çok aynı olmuş. Bakalım. Evet evet ama beğendim ya. Vallahi güzel duruyor Kerem komiser. Çok rahat duruyor uçak.
Evet. Ay şey çok yemek yedim de istersen sen de yiyebilirsin.
Teşekkür ederim. Şöyle birazcık yesem iyi olur aslında. Niye yemiyorum? Şöyle alalım bakalım. Heh. Aa, et gelmedi. Aa, etler gelmiyor. Neyse tamam ya, yerim ben sonra. Sorun değil. Gözlük bile koymuş Kerem komiser. Evet şimdi benim uçağıma gelip bakabilirsiniz. Sen Kerem komiser dışını inceler misin? İki saniye. Ben tuvaletimi yapıp geliyorum.
Tamam bekliyorum.
Koş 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 koş. Arkadaşlar ya bu direkt, direksiyonu koymamız lazım ya. Bizim direksiyonumuz yok. Kerem komiser yoksa direksiyon nerede diye bizden puan kıracak. <gasps> Eyvah! Çaldım belli olacak ya. Şöyle döndürürsek. Heh, tamam oldu. Şöyle şunu şöyle koyalım. Şunu da şöyle. <laughs> Ya özür dilerim ya. Hile yaptım birazcık ama tamam sorun değil. Yapacak bir şey yok. Durun şöyle değiştireyim. Ben nasıl direksiyon yapacağım bilmiyorum ki. O yüzden böyle oldu. Durun bir dakika. Hatta şunu şöyle yapalım. Heh, tamam bakın onunkinden biraz daha farklı oldu. Evet evet. Tamam Kerem komiser girebilirsin.
Vay be ne kadar iyi olmuş. Burada oyun oynama alanı bile var. Şimdi oyun oynuyorum.
Senin uçağında da vardı sanki.
Vay vay bu ne böyle ya, çok iyiymiş.
Evet teşekkür ederim. Ben, ben birazcık V I P uçağı yaptım. Burada da böyle yatak alanımız var.
Vay be gerçekten iyi yapmışsın. Çok ferah bir uçak. Galiba çok pahalı bu uçak. Oo mutfağı bile var.
Evet burada da yemek yeme alanı. Şey o orayı şey unutmuşum ben orayı.
Tamam ya sorun değil. Ben beğendim bayağı.
Evet ben de senin uçağını çok beğendim. Bence uçaklarımız arkadaş olsun. İki uçak da çok güzel olmuş. Arkadaşlar siz yine de yorumlarda puanlayın. Ama bence iki uçak da on üzerinden on olmuş ya. Çok beğendim ben. Yani gerçekten ikimizin uçağı da mükemmel olmuş.
Evet ya ben bu uçakta da uçarım o uçakta da.
Ben de vallahi bunda da uçarım, onda da uçarım. Gerçekten çok beğendim.
Ben de çok beğendim. Gerçekten mükemmel olmuş.
Git git Kerem komiserlerin uçağına bak çabuk. Mükemmel olmuş.
Vay be, hemen gidip bakacağım.
Canım arkadaşlarım, üzülerek bu videonun burada sonuna gelmekteyim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Mutlaka uçaklarımızı puanlamayı unutmayın yorumlarda. Sizleri çok öpüyorum. Hatta bir sonraki videoda verdiğiniz puanlardan bir tane yorum çıkabilir. O yüzden lütfen puan vermeyi aksatmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kocaman da öpüyorum. Görüşürüz canım ailem. Kendinize cici bakın. Cuma günü facecam video geliyor on sekiz kırkta yayında. Hoşçakalın. Sizleri seviyorum. Öptüm. Bay bay.